F M yirmi dört Journeyman kariyerimizin on yedinci bölümünden selamlar.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ya videoya videoya geliriz. Ben bir önce kendi ruh halimi, psikolojik durumumu anlatmak istiyorum. Bu ara her şey üst üste geliyor. İkinci monitörün adaptörü patladı. Ekran ikide bir gidip geliyor. Siparişi verdik, adaptör geliyor yolda, sıkıntı yok. Aşılamayacak bir sorun değil. Mouse'a bir şeyler oldu, bir götü başı ayrı oynamaya başladı. Mouse siparişini de verdik, o da geliyor. Bunlar aşılamayacak sorunlar değil. Ama sıkıntı sonuçta yani durup dururken bir şeyler bozuluyor. Bizim asıl dengeyi bozan, psikolojiyi bozan hamle F M yirmi beşin iptal kararı.
Ya böyle bir şey var mı ya? Senin ben amına koyayım. Sana var ya gram sempati duyanın amına koyayım.
Mentali patlatan hamleydi yani bu. Neyse uzaklaşalım bunlardan, kafamızı dağıtalım. Biraz sakin sakin, eğlenceli bir şekilde oyunumuzu oynayalım. Giriyorum, FIFA atıyorum. Karşıma e-sporcu geliyor.
Bam.
dört tane çakıp yolluyor. Yani hiçbir şey yolunda gitmiyor anlayacağım. Bok gibi bir durumdayım. YouTube'a ne olacak? YouTube kanalının geleceği. Bilmiyorum, F M yirmi beş iptal kararı çok üzdü yani beni. Bakacağız, kararını vereceğiz. Bir ayar çekeceğiz. Bu sezonda sadece Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu hedefleyeceğiz. Ligdeki durumumuz vesaire hiç önemli değil. Zaten kontratımın son yılı. Şampiyonlar Ligi'nde ulaşabildiğim kadar en üst noktaya ulaşmaya çalışacağım. Geçen sene finalde elendik. Real Madrid'den dört tane yedik. Ama yani Real Madrid'den dört tane yemeden onları yenemezsin. Üstadın sözüyle.
Bir gün birinden altı yemezsen Real Madrid ertesi sene yenemezsin abi.
Tamam.
Büyük mağlubiyetler yaşamazsan büyük zaferler kazanamazsın.
Süper teşekkür eden ve katılan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Kimse katılmadı vesaire diye hüzünlü edit yapmıştım. Videoya renk katsın diye başlangıçta geçen videoda. Sağ olsun var olsunlar, yeni arkadaşlar da aramıza katıldı.
Maşallah bugün bereketli ya. Geliyorlar geliyorlar. <laughs>
Videoya geçme vakti geldi mi artık? Sözleşmesi biten oyuncular Sancho profili düşüş gösteriyor artık, bitti. Buraya kadardı.
Futbolcu değil, bitik bitik.
Facundo Torres sevdiğim bir oyuncu değil, bu da yaşlandı, otuz iki yaşında, yirmi beş milyon euro maaş alıyor. Inacio zaten başka bir takımla anlaştı, Arabistan'a gidiyor. Alexander Isak profili düşüş göstermeye başladı ve sevmediğim bir adam. Sevilecek bir yanı yok zaten.
Senin şeklini şemalini sikeyim. Sen ne çirkin bir şeysin ya.
Bunların yerlerini dolduracağız. Sol kanat yedeği, stoper, stoper alternatifi, bunları araştıracağız. Bir saniye bir saniye. Videoyu beğenir misin? Inacio'nun yerini hemen dolduruyorum. Çok mükemmel bir adam buldum.
Yerim seni ya. Isırırım seni ya.
Kulübünden de ayrılmak istiyor zaten. Castello Lukeba. Burada bir kalite artışına gidiyoruz. doksan altı milyon euroluk bir bonservisi var. Çözebildiğimiz kadar ucuza bitirmeye çalışacağız. Çünkü çok fazla transfere ihtiyacımız var. Tabii doksan altı milyon euronun serbest kalma maddesi. üç yüz elli yedi milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. yetmişe otuz desek ne dersin agam ya? Vermiyor. İlla öde diyor. Aldım gitti, hayırlı olsun. Isak gidiyor, Sancho gidiyor, Facundo Torres gidiyor. üç tane ön bölgeden adam eksiliyor. Kaybettiğimiz bu üç oyuncu da kanatlarda oynayabiliyordu. O yüzden kanada ihtiyacımız var. İki seçenek arasında kaldım. Biri Ricardo Di Carlo. Profili inanılmaz. Muhteşem ötesi bir profili var. Sakatlanmaya meyillimli Sakatlanmaya eğilimli bir oyuncu. Sıkıntı birazcık o noktada. Bonservis bedeli de çok yüksek. Yani bunu alırsak tüm bütçe bitiyor gibi bir şey.
Ben lüzumsuz parayı sarf etmenin aleyhindeyim.
Bunun yerine kimi alabiliriz? Bayern Münih'ten Claudio Echeverri'yi alabiliriz. Daha ucuz bir oyuncu. Üçte biri fiyat ya. Bayağı bir fiyat farkı var. Ya on milyon euro otuz milyon euro değil. yüz milyon euro üç yüz milyon euro öyle bir fiyat farkı var. Bu oyuncuyu da alacağım. Burada da bir kalite artışına gitmiş oluyoruz. Sol kanatta direkt olarak oynar. on numarada kullanmam. on numara dolu çünkü. doksan milyon euro nakit. Bir yıl sonra yirmi beş milyon euro diyelim. Direkt kabul edildi. Pazarlığa mahal bırakmayacak derecede iyi bir teklif yaptım çünkü.
Bu arada ticari anlayışına hayran oldum abi.
Bu iki transfer çok kritikti. Paramızın neredeyse üçte ikisini harcadık. Bunların sözleşmelerini yapalım. Geri kalan noktaları da ondan sonra ayarlarız. El Hilal de Lukeba'yı istiyor. Fazla bir pazarlık yapmadan hemen bitirmemiz gerekiyor. Hiç pazarlık yapmadan istediğini direkt veriyorum. Çünkü mükemmel bir oyuncu. Bunu almadın diyelim. Kimi alacaksın? Gözlemci gönderdim ona da. Scalvini var. Ama onun da bonservisi iki yüz milyon euro, yani iki katı para ödeyeceğiz. Sıkıntı. Echeverri'yi bizden başka isteyen kulüp olmadığı için bunu da yapabildiğimiz kadar indirim yaptırmaya çalışacağız. Yok aga yok. Nuh diyor peygamber demiyor. Para göz Eduardo Reyes temsilcisi tam bir aç gözlü köpek çıktı.
Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
Verdim. Verdim. Tamam. Pazarlık yapamadık, olmadı, yok. İlk transferimiz sansasyonel bir transfer hamlesi. Mükemmel profili var. Camiamıza hayırlı ve uğurlu olsun. Oo, rakibe kaçıyor. Rakibe de kaçma be birader ya. Umarım Marsilya'ya gider. Bizden yirmi milyon euro alırken gitti City ile on milyon euroya anlaştı. Rakibimize gitti. Bu çok kötü oldu ya. Hocam oyuncuyu beğenmiyordun. Ne kötü oldu? Ya oyuncunun katkı vereceğinden dolayı değil. Sıkıntı şu. iki senedir şampiyonlukta City ile yarışıyoruz. Böyle bir transfer psikolojik olarak onları bir adım öne geçirdi. Ama eskilerimizi topluyorlar. Çok da dert etmemek gerekiyor. Atletico Madrid'den bir teklif geldi Yankuto'ya. Hücumcu bir bekti. Çok da kullanmak istemiyordum. Biz Simakan'a yedeklik yapabilecek sigorta bek yedeği buluruz. Eğer oyuncu ayrılırsa kulüpten. İkinci transferimiz Lukeba da takıma katıldı. Bruno Guimaraes sevdiğim bir oyuncu demiştim. Sözleşmesini de uzattım. otuz dört yaşında, sezon içerisinde otuz beşinci yaşına girecek. Profili de fiziksel olarak iyice düşüş gösterecek. Bu sene hataya yer yok. Şampiyonlar Ligi kupasını istiyorum. O yüzden on milyon euroya El Hilal'e verdim gitti bunu. Yerini dolduracağım. Aklımda bir adam var. Onun yerine aklımdaki isim Harvey Elliott. Şu anda P S V'de forma giyiyor. altmış yetmiş milyon euro bandında bir bonservisi var. Bitirebildiğimiz kadar ucuza bitirip alıp kaçıyorum. elli şimdi otuz beş sonraya bağladık. Güzel. Guimaraes'ten çok daha az bir maaş alacak. Neredeyse iki katı daha az. on iki buçuk milyon euro maaş, yedi milyon euro imza parasına Harvey Elliott'la takımımıza katılıyor. Yankuto takımdan ayrılıyor. altmış milyon euro bir gelir geldi bize buradan. Hemen alternatifini bulacağız. Tabii Yankuto'nun değil, Simakan'ın. Alternatifinden ziyade direkt olarak ilk on birde oynayabilecek birisini buldum. Simakan yedeğe düşer. Sigorta bek başlarız. Baktık skoru alamıyoruz. Kanat beke döner. Hücum da oynar. Her şeyi yapabilecek bir oyuncu. yirmi beş milyon euro fazla para harcayacağız gelenden ama kaliteyi arttırdık diyebiliriz. Direkt istenen bonservisi seksen altı milyon euro. Paramız var halen. Verdim gitti. Yok abi, pazarlık mazarlık yapmıyorlar ya. Biliyorlar ya paramızın olduğunu. Asla fiyat düşmeye yanaşmıyorlar. yirmi üç milyon euro maaş, on bir buçuk Milyon euro imza parasına bu transferi de bitiriyoruz. Guimarães takımdan ayrılıyor. Bu zamana kadar kattığı her şey için teşekkür ederiz. Ama orada birazcık daha gençleşmeye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Hem genç hem de teknik kapasiteden eksiği olmayan bir oyuncuyla yerini doldurduk sonuçta. Baksana baba yine çakmış oraya. elli milyon euro maaşa gitti. Bu Brezilyalılar aç gözlü. Paraya hiçbir şekilde doymuyorlar. Of, defansa rotasyon oyuncusu bakıyordum. İnanılmaz bir fırsat. Upamecano Bayern Münih'ten ayrılmak istiyor. Cuk diye oturur. İlk on bir bile oynar. İnanılmaz kalite. on beş milyon euro bedava. on iki milyon euro maaş, iki milyon euro imza parası. Felaket bir kalite kattık takıma. Talih kuşu kondu diyebiliriz ya. Lan burada bu adam derin oyun kurucu bile oynar yani, öyle bir adam. Tecrübeli oyuncu Upamecano da takımımıza hayırlı olsun. İlk maçımıza çıkacağız. Bir numaralı düşman kulüp Manchester City. Yine bir Community Shield maçı. Geçen sene kazandık. Lige kupayla başladık. Bu sene de aynı tarifeden yazıyorum. İlk defa Newcastle forması giyecek dört tane oyuncu var ilk on birde. Echeverri, Elliott, Kayode, Lukeba. Alışma süreci sıkıntısı yaşamazsak basar geçeriz diye düşünüyorum. Bunu yaz lütfen. Sen yaz. Sen yaz. Echeverri sakatlandı hafiften ama çok iyi bir kadro kurduk. Yedeklerimiz de ilk on bir seviyesinde. Offside, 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 offside. Yani yerinde bir karar. İşte bu kötü oldu. İngiltere'ye geldiğimden beri adamların hiçbir işi yolunda gitmiyor. Her şeyi ellerinden alıyorum. Bana rakip olabilecek kalibrede bir takım değil zaten. Community Shield kazanmak sizin için ne anlam ifade ediyor? Hiçbir şey ifade etmiyor açıkçası. Premier Ligi kazanmak da artık benim için bir şey ifade etmiyor. Zaten bu videoda da hiçbir lig maçını izletmeyeceğim. Tek hedefimiz Şampiyonlar Ligi. Tek motivasyonumuz bu. Şampiyonlar Ligi fikstürümüz çekildi. Ben burada sadece iki tane zor maç görüyorum. Birisi P S G deplasmanı. Diğer maç Arsenal'le evimizde oynayacağımız maç. Hocam Arsenal'den korkar hale mi geldik? Yani tabii korkmuyoruz. Tabii korkmuyoruz ama şöyle bir durum var. Şu ana kadar ligde beş maç yaptık. Tek mağlubiyetimiz Arsenal deplasmanında oldu. Şampiyonlar Ligi'ndeki maç evimizde oynanacak. Fark eder mi? Yani illa ki eder. Bakacağız. Transfer dönemi bugün kapanıyor. Tüm hamleleri yaptığımı düşünüyorum. Hiçbir şeye ihtiyacım kalmadı. İlk Şampiyonlar Ligi maçımıza çıkıyoruz. Fikstürümüzdeki en zor maç Paris Saint Germain deplasmanı. Bu maçı kazandığımız takdirde ilk sekizde bitirmemizin garanti olduğunu düşünüyorum. Ama kazanamazsak da
Böyle sıkıntılar olabilir.
bu kadar alan verilmez ama ya. Bu kadar alan verilmez. İnanılmaz hatalı bir gol. Defansı uyuyor. Of. Çevirdin.
Ay ananı sikeyim senin ben. Pas at diyoruz lan sana.
Çok güzel. Ananı Rodrigo ya.
Meireles. Süper. Süper. Kolay değil. Deplasmanda oynuyoruz. Bizle aynı seviyede bütçeleri olan takıma karşı oynuyoruz. Ve iki sıfır geri düştüğümüz maçta beraberliği almak yeterlidir. İkimiz de bir puan aldık ama rakibin psikolojisi bozuldu. Bizim psikolojimiz daha iyi seviyeye geldi. Ya City ile bir bir berabere kaldık. altı maçta on puan, yedinci sıradayız. Rotasyon çıktım. Çünkü üç gün sonra Valencia maçı var. Zaten takım yorgundu P S G maçından dolayı. Şimdiden ligi sike takmayan Castle United diyebiliriz. Bu saatten sonra lig umurumda olmaz.
Umurumda bile olmaz.
Evimizdeyiz. Şampiyonlar Ligi'nde ikinci maçımız Valencia'ya karşı oynayacağız. Puan kaybını aklımın ucundan bile geçirmediğim bir maç. Kesinlikle galibiyet istiyorum. Elliot. Ya. Rodrigo'nu alıp götüreceksin. Birebir de geçeceksin onu. Tık tık. Yok abi bitmiş. Ama Meireles var. Sakin. Sakin. Kağıt üstünde üç puan yazdığım bir maçtı. bir bir olunca biraz gerildim. Ama ilk yarı bitmeden fişlerini çekmeyi başardık. Şampiyonlar Ligi'nde de ilk üç puanımızı almış bulunuyoruz. Şu anda ilk sekiz içerisindeyiz. Beşiktaş altı puan, ikide iki.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü maçımız Young Boys deplasmanı. Zorluk seviyesi bizim kalibremizin çok altında olan bir maç. Rahatça kazanacağımızı düşünüyorum. Boru boru. Arka direk Mostar'da. Yani biliyoruz bir şeyler. Böyle boktan bir gol var mı ya? Kalede Diego Costa var yani. Boru da yok yani kalede. Oyundaki dominasyonumuzu tam olarak skora yansıtamamış olsak da önemli olan üç puandır. X G'ne falan hiç bakmaz bu işler. Ben üç puanımı alır kaçarım. An itibariyle dördüncü sıradayız yedi puanla. Şampiyonlar Ligi'nde A Z Alkmaar deplasmanına gidiyoruz. Rodrigo'da küçük bir sakatlık olduğu için onun yerine Meireles'i koyduk. Arkasına Darwish oynayacak. A Z Şampiyonlar Ligi'nde on beşinci sırada. Tabi bütçe olarak bize denk olmayan bir takım. Abi neden bunlar böyle kalemize rahat rahat geliyorlar anlayamadım.
Abi sen de bir sikimden anlamadım diyorsunuz.
Sakin, sakin. Kontrolümüz altında. Dakika seksene kadar rakibi yormayı planlamıştım. Evet evet. Tam planladığım gibi.
Ya siktirsin amına.
Ömer Bey.
Maçın genel anlamda hakimi bizdik. Planladığımız oyunu sahaya yansıttık. Planlarımın dışında hiçbir şey yaşanmadı. üç puanımı alıyorum. Takımda herkesin kondisyonu patlak. Şampiyonlar Ligi'ndeki en zorlu maçlarımızdan birisi. Evimizde Arsenal'e karşı oynuyoruz. Oyuncular neden yorgun? Oyuncuların morali neden bok gibi? Ben çok üst düzey bir teknik adam olduğum için A Z Alkmaar maçından sonra Wolverhampton ve Liverpool maçlarına ilk on birimizle çıktım. Rotasyon yapmadım. Oyuncuları dinlendirmedim ve iki maçı da kaybettim.
Bizi bırak hocam. Bizi bırak artık. Duyuyorum bunlar kulağıma geliyor. Yani kötü oldu ya. İki maçı da kaybetmeseydik. Premier Lig'de sekizinci sıradayız. on dokuz puanımız var. Ama liderle puan farkı sekiz yani. Çok da bir şey değil açıkçası. E şimdi bu maça da yorgun çıkacağız. Başımız belada mı? Ne belası? Yar ben belanın ta kendisiyim demiş şair.
Yar ben belanın ta kendisiyim.
Çıkıyoruz Liverpool'a çatır çatır basıyoruz arkadan zorlayarak üç puanımızı alıyoruz. Onu yersek takım dağılırdı. Çok kritik bir andı. Oy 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 oy. Diyorum abi. Yar ben belanın ta kendisiyim. Tık. Meireles var, sıkıntı yok. Savaşacaksın. Yorgunsak yorgunuz. Rakibin kondisyonuna bak, bizim kondisyona bak. Savaşacaksın. Çok sevdiğim bir şairin bir lafı daha vardır.
Zaferler ancak savaşılarak kazanılır.
Oyuncularımı tebrik ediyorum. Bu kritik maçta alınan üç puan ilk sekizi garantilemek demekti. Lidere selamdur. Beşiktaş'ta yedinci enteresan. Rodrigo'nun sakatlığı bizi çok bozdu. Rotasyonları tam sağlayamıyorum. Maça Darwish götü başı dağıtmış bir vaziyette çıkacak. Kondisyonu iyi değil. Juventus deplasmanına gidiyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde dördüncü sıradalar. on iki puanları var. Fena durumda değiller. Ligde ne alemdeler? Ligde fena götü başı dağıtmışlar ama. Bizim tarif eden. Bizim tarif eden. İlk yarının son Şampiyonlar Ligi maçı. Galibiyetimi alayım. Kafam rahat bir şekilde yılbaşına gireyim ya. Tık. Ya ben farkındayım. Rodrigo takımın zaten el freni. Bunun farkındayım. Ama çok bonservis verdik diye oynatmak zorundayım. Ya başkanla papaz olmayalım. Of, müdahaleye bak. Ama hemen kontrası gerekiyordu onun. Mostarda. Ya arka direk Mostarda'yı yaratmak tabii kolay olmadı. Buna biraz kafa yorduk. Çok sevdiğim bir şairin fikrinden esinlendim.
Niye bizden önce arka direk Larin değildi de biz geldikten sonra arka direk Larin oldu? Nasıl oldu bu?
Hocam çok şanslısın. üç tane isabetli şutum var. iki tane gol attın. Yanlış. Hocam üst düzey bir futbol anlayışım var. Yalnızca nitelikli şutlar çektin ve bu sayede daha temkinli bir oyunla galibiyeti de almayı başardın.
Kim diyor? Bir dakika, onu bir daha oku. İşte bu.
Doğru. Çok değerli bir üç puanı daha indiriyorum mideye.
İndiriyorum mideye.
Ligin ilk devresini Şampiyonlar Ligi'nin zirvesinde bitiriyorum. Hocam eyvallah, Şampiyonlar Ligi'nde uçup kaçıyorsun, sıkıntı yok. Ama ligde durum ne? Bize ligden haber ver diyorsan hiç de fena durumda değilim. Liderle puan farkı yedi. üçüncü sıradayım. Acceptable diyebiliriz buna. Birinci hedefimiz tabii Şampiyonlar Ligi. O ayrı mevzu. Bugünlük bu kadar olsun diyelim. Hedefimiz bin beğeni. Videoyu beğenerek bana müthiş bir destek vermiş olursunuz. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bir saniye, bir saniye. Olmuyor oraya niye bakıyorsun? Yarrağımın kafası.